Yeni bir haftaya hazırsınız değil mi?
Takımımızdan birisini kaybettik. Gülşah gitti.
Bizim takımdan kimsenin gitmemesi beni mutlu etti.
Kesinlikle kabus gibiydi benim için.
Arkadaşlar farkında değilim ama benden bir kahraman yaratacaklar.
Hiçbir zaman demedim takımı satacağım.
Benim herkese tavsiyem duygularını bu kadar açık oynamasınlar.
Kendi yapmış olduğu kişilik bozukluğuna bağlıyorum.
Potaya girmekten korkmuyorum.
Yeni gelen arkadaşımıza artık yeni ufuklara, yeni yelkenlere yol açacağız.
Gülşah'ın tezgahı boş. O tezgahı birini almamız lazım. Kilo mu verdin sen üzüntüden?
Memleketi almadılar, babam haber sanmış gelmesin demiş Adana'dan sonra.
Adana'dan dolayı.
Aynen.
Sizce bugün ne yapıyoruz?
Menemen! Soğanlı mı soğansız mı?
Yarışmadan sonra söylerim.
Melemen mi menemen mi?
Menemen.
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 Menemen samimiyet demektir. Dostluk demektir. Paylaşmak demektir.
Ağlama ya, güzel mi?
Çok attım.
Ve şamandıra başlasın.
Şefim başlamadın değil mi?
Yok, bekliyoruz.
Aslanım benim sen. Oh.
MasterChef bu akşam T V sekizde.